Ülkemizdeki muhalefetin seviyesine son günlerde bir kez daha tanık olduk. Açık söylüyorum. Türkiye'nin ana muhalefet partisini mi yoksa bir ilkokul müsameresini mi istiyoruz? Halen anlayamadım. Lafa gelince Sayın Özel Gazi Mustafa Kemal'in koltuğunda oturuyorum diyor. Ama bakıyorsunuz ne bir ciddiyet var ne ağır başlılık var. Ne de işgal ettiği makamın kendisine zorunlu kıldığı vakur duruş var. Koltuğunu korumak için bir atraksiyon yapması lazım. Fakat onu bile doğru düzgün beceremiyor. Hatırlarsanız bir ara ülkenin yarısı aydınlıkken ışıkları kapatalım dediler. Ancak bu eylem nispeten bir emek, disiplin, iyi kötü bir koordinasyon gerektirdiği için sadece Üç gün dayanabildiler. Sonra mecliste nöbet işine girdiler. Onda da CHP elitizminin kurbanı oldular. Şimdi daha orijinal bir eylemle kamuoyunun huzuruna çıktılar. Bir defa şunu söylemek isterim. Bu son çıkışlarını açıkçası biz de beklemiyorduk. Milletimiz gibi biz de bu orijinal fikir karşısında dumura uğradık. <laughs> CHP'nin siyaset üretme kabiliyetini böylece bir kez daha görmüş olduk. Öncelikle bu dahiyane fikir için CHP lideri Sayın Özgür Özel başta olmak üzere CHP yönetimini tebrik ediyorum. Halkımızın umutlarını artırdılar. Türk siyasetine yeni bir ufuk kazandırdılar. Demokrasimizin gücüne güç kattılar çok çaba ve zahmet gerektirmediği için kart oyununun CHP'nin karakterine daha uygun olduğu kanaatindeyim. Öncekiler kelebek ömürlü olmuştu. Bunu biraz daha devam ettirebilirler. Ama kendilerini bu oyuna fazla kaptırmasınlar. Daha bunun puzzle'ı var. Pişbiriği var. Pokeri var. İskambili var.